Ah ay oğul ah. Gel burada eyletme beni. Yetmişinde size uyabilmirem. Ekmekler bölünür tayın usulü. Alışmışam lavaşa doyabilmirem. Geçerdim ben köyde pecin başına. Ekmeği atardım sacın döşüne. Göy bulaktan bir maşafa başıma. Sularızda lezzet bulabilmirem. Alışmışam kuş ötende kalkmağa. Alışamam önlüğe ek yatmağa. Ayakkabı boyayıp çiğit satmağa. Köşelerde dezgah kurabilmirem. Hasret, hasret kalıp gözüm ovaya düze. Bu gurbet el beni düşürdü dize. Ne gelin ne torun bakmıyor söze. Açıp da bir türlü diyebilmirem oğul diyebilmirem. Sabahtan kalkıram çıxam çarşıya. Geçemirem ben karşıdan karşıya. Ağ kolçak, ağ başlı trafikçiye. Gürültüden kulak asabilmirem. Elli kas keserdim yirmide hindi. Bize gram gram et almak neydi? Belki de güz geldi, yaylalar indi. Bir tanıdık yok ki sorabilmirem. Nereden getirdim bu viran yere? Kaybolmuş adetler, bozulmuş töre. Yokluk saldı bizi bu gurbet ele. Diken üstünde durabilmirem. Motor gürültüsü egzoz sesinden, gelinin ağzında söz kesmesinden, sana vasiyetim titrek sesinden. Bu yaban ellerde kalabilmirem, kalabilmirem. Buralar bizlere göre değilmiş. Köyde yer yurduma bostan ekilmiş. Sağ olsun İbrahim ne güzel demiş. Beton binalarda yatabilmirem. Düğünlerde ne zurna var ne davul, ne şahbezeyan var ne atlı oğul, oğul. Yılmazoğlu yok ki söylesin nağıl, pop müziği cazdan anlamirem, anlamirem oğul, anlamirem.
Yazın yaylalara çıkmak köyde kaldı, köyde kaldı. Teze ile ocak yakmak köyde kaldı, köyde kaldı. Teze ile ocak yakmak köyde kaldı, köyde kaldı. Köyde kaldı, köyde kaldı. Köyde kaldı, köyde kaldı. Anam babam köyde kaldı.